Merhaba arkadaşlar, konuşacağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta nasıl arkadaşlar GUI yapılır onu göstereceğim. Yani daha iyi GUI yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sizler için nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ama arkadaşlar ben böyle birkaç tane şeyler ekliyorum. Arkadaşlar ben normalde birkaç tane modeller falan yapıyorum kullanabilirim diye. Arkadaşlar starter pack'e ekleyeceğiz arkadaşlar buna. Ardından crouch. Crouch. Bunu arkadaşlar starter karakter script'e ekleyeceğim. Tabii ki de arkadaşlar ben bunu kendim yaptım. Evet, starter karakter scripts. Evet. Ardından bunu da kapatabiliriz. Bakalım abi çalışıyor mu? Şimdi abi bu sizin için yani bu abi bir tane şey script'i. Normal bir oyun yapıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yani eğilmeli bir oyun yapıyorsanız isterseniz kullanabilirsiniz ama yani <laughs> pek önermiyorum ben. <laughs> Valla bir dakika dur. Şimdi istersem kendi boyutumu büyütebilirim buradan. Gördüğünüz gibi. Daha hızlandım. Daha da hızlandım. Hocam çok daha hızlandım ha. Gördüğünüz gibi büyüklüğüne göre, sizin büyüklüğünüze göre artıyor bu boyut, hız. Ve abi ben artık karakterimin sadece sırtını görebiliyorum. Karakterimin kafası. Hocam ben bayağı küçülsem kendi karakterim mini minnacık olacak. <laughs> Neyse. Arkadaşlar gerçekten bunu isterseniz kullanabilirsiniz. Size nasıl kullanacağınızı ben birkaç gün sonra falan bunu satışa şey yaparım arkadaşlar. Tabii ki de bedava olacak ki Robux harcamaya gerek yok. Ardından şöyle tamam hadi çıkalım. Ya bunu abi size öneri olarak gösterdim sadece. Arkadaşlar kullanmak zorunda değilsiniz. Evet arkadaşlar ardından şöyle yapacağız. Bakın ilk önce Start GUI'ye basıyorum. Bir dakika, Start GUI. Screen GUI, Screen GUI, Frame. Yani frame eklemeye gerek yok aslında. Bir tane arkadaşlar text button ekleyelim. İlk önce shop yapalım. Mesela burada shop yapalım. Ay, show yazdım. Neyse en azından shop. Evet, ardından abi hemen şeyini arttırıyorum, background color. Ardından hemen böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu birazcık şey gözüküyor. Kalın gözüktüğü için ben genellikle Highway Gothic'i kullanıyorum. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Evet, ardından Yani text color 3 falan değiştirebilirsiniz bunu. Evet. Text butonu arkadaşlar, bir tane U yazsanız çıkar. UI corner. Ardından UI aspect ratio constant. Constant. Trained. <laughs> Onu ben de bilmiyorum ama neyse. Böyle aspect ratio'yu birazcık arttıracağız. Evet. Yani istediğiniz gibi yere koyabilirsiniz bunu. Arkadaşlar, istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. O renk geçişlerini yapmak için UI Gradient'i kullanıyoruz. UI Gradient'i seçtiğimde abi gördüğünüz gibi burada şey var. Burada nereden şeye başlaması gerektiğini arkadaşlar tıklayarak belirleyebiliyorsunuz. Ama ben istersem sondan yaparım, istersem sağ, en soldan yaparım. Son ve sol. <laughs> Anlamışsınızdır umarım. Arkadaşlar, ardından burada gördüğünüz gibi harbiden çalışıyor. Tabi abi burada birazcık saçma bir şey yaptık da. Dur bir dakika. <laughs> Ben biraz saçma bir şey yaptım. UI gradient. Evet, UI gradient. Aynen. Evet arkadaşlar, bu sefer daha, evet. Arkadaşlar, burayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik böyle yapacağım. Arkadaşlar, ardından text butonun rengini ayarlayabilirsiniz abi istediğiniz gibi. Arkadaşlar, mor yapalım kapaktaki gibi. Evet, ardından UI stroke ekleyelim bir tane. Şimdi arkadaşlar, bu text label'larda text stroke olarak geliyor. Ama arkadaşlar, siz bunu border olarak değiştirirseniz gördüğünüz gibi daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ardından abi siz bunu 5 yapabilirsiniz. Zorunlu değil ama ben böyle güzel gözüksün diye 5 yapıyorum genellikle. Her şey istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz ama beyaz biraz saçma gözüküyor bence. Neyse, bunu şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi abi şey kapaktakine benzer bir tane şey yaptık arkadaşlar. Shop buton yaptık. Shop butonu yaptık. Arkadaşlar, tabi burada shop butonunu, kapaktaki shop butonunu nasıl yaptığımı size göstereyim. 2.5. Evet, 2.5 ile yapıyorum genellikle ben shop butonları. Ama 5 daha iyi gözüküyor bana. O yüzden 5 kullanıyorum. Evet. Gördüğünüz bir şey bitti. Abi ben bunlara script yazmayı falan isterseniz gösteririm ama arkadaşlar, son olarak da bunlara bir tane animasyon eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Neyse ama arkadaşlar, o farklı videonun konusu. Şimdilik biz bu şekilde yapıyoruz valla. Evet. Arkadaşlar, evet.
Bunu shop yapalım. Bunun ismini shop yapalım. Ardından yeni bir tane text neydi be? <laughs> Text label ekleyelim. UI corner ekleyelim. UI gradient ekleyelim. UI stroke <laughs> ekleyelim. UI aspect ratio constraint ekleyelim ve daha bir şey eklemeye gerek yok. Evet, bunların hepsini ekledikten sonra aspect ratio'yu birazcık daha büyüteceğiz. Evet, birazcık daha büyütsek yeter. Evet. Ardından evet, UI stroke'u da değiştirelim şimdilik hemen. Bunu 5 yapayım. Yani genellikle 5 yapıyorum abi. Siz zorunda değilsiniz yine. Evet. Yani burada değiştirebilirsiniz. UI gradient en baştan şöyle. Çok fazla şey yapmayacağım. Bir böyle yeterli, evet. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi güzelce oldu. Ardından background color 3, color 3. Evet. Valla burada istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Evet. Ben kapaktaki yine benzer bir şey yapmak istiyorum. Evet, bu gayet güzel. Kapaktakine de benziyor. Arkadaşlar, bunu da Coins UI gibi bir şeyler yapıyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Text açalım. Source Pro yerine yine Highway Gothic kullanacağım ben. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kapaktaki gibi bir şeyimiz oldu. Tabii arkadaşlar istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bunları. Ben şimdilik bu şekilde kalsın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki şey de yaptık. İsterseniz hemen scriptleyelim bunları. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar, bunları mouse'u üstüne getirin. Oynaya basınca mouse'u üstüne getirince arkadaşlar büyütüp küçültmeyi falan. Arkadaşlar bu onları nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar bir sonraki videolarımda. Şimdilik biz böyle devam edelim. Şimdi bu da ne olsun? Bu da ne value'su olsun abi? Mesela coin value. Value. Evet, coin value yaptım ismine. Ardından shop local script. Evet, local shop eşittir script script nokta parent shop nokta mouse button one click command connect function. Evet. Yeterli. Ardından abi Aa, frame eklemeyi unuttuk. Evet. Ay, frame ekleyebilirsiniz. Ben burada işte ben hemen frame ekleyeyim bir tane. Arkadaşlar, şimdi frame'i çok fazla vakit harcayamam ben belki. Neyse, size yine de göstereyim abi nasıl yapacağınızı. İlk önce corner ekleyelim. Evet, gradient ekle. Gradient, buna gradient eklemeye gerek yok abi. Genellikle eklemiyorlar bunlara. UI stroke ekleyelim. Bu zaten direkt border olarak geliyor. Sizlere istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yine 5 bevel. Aa bak, bu birazcık değişikmiş. Bidir, midir. Ha bak, bu güzelmiş. Ama ben round'u seçiyorum genellikle. Evet, ardından frame UI aspect ratio constraint. Evet, bu kadar. Birazcık büyütelim. Evet. En ortaya da koyalım. Evet. Yani bunların rengini değiştirebilirsiniz. Ben çok fazla değiştirmeyeceğim. Evet, böyle gayet güzel oldu. Bunun ismini arkadaşlar, bir dakika. Son olarak da frame'in içine bir tane text label ekleyelim. Buna da UI aspect ratio constraint ekleyelim. Ama bu sefer sadece bunu ekleyeceğiz abi. Başka bir şey eklemeye gerek yok. Çünkü arkadaşlar, bunun background'ını sileceğiz zaten. Şey, background görünmez olacak. Arka plan görünmez olacak yani. Evet, görünmüyor. Ardından buraya shop yapalım. Shop. Evet. Ardından evet, bir dakika. Text scale, aynen. İşte bu. Highway Gothic. Tabi abi, burada text color 3'ü <laughs> değiştirebilirsiniz abi. Gözükmüyor. Neyse abi, şimdi gözükecek. Background Transparency 1. Evet. Gördüğünüz gibi abi. Çok güzel gözüküyor. Abi şimdi burada bir tane daha şey eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. UI stroke ekleyelim biz. Ve UI stroke birazcık daha şey yapıyor. Güzel gözüktürüyor. Evet, 5 yapalım. Yani 2. Evet, 3 yapalım yeterli. 3 yapmak daha iyi bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Ardından frame'in ismini de shop frame. Frame, aynen. Evet, shop frame'i kopyalıyorum ismini. Tabi kopyalamanıza gerek yok. Kopyalamanıza gerek yok. Ay, ben sadece şey yazamam diye belki. Tamam. Shop nokta, bir dakika. <laughs> Şu bir dakika. Script nokta parent nokta parent nokta shop frame nokta visible eşittir true.
True true. Evet, bu kadar. Ardından abi, evet. Şimdi shop frame'e bir tane abi text button ekleyeceğim. Sadece text button içine sadece UI corner ve yine UI aspect ratio constraint ekleyeceğim. Evet, bu da yine arkadaşlar bir önceki videomda gösterdiğim gibi, yani bir önceki Roblox Studio videomda gösterdiğim gibi şey butonu arkadaşlar, kapatma butonu. Biz bunu da yine, bunun ismini yine de kapatma buton olarak değiştirelim. Evet, bunun ismini kopyalayacağım yine. <laughs> Neyse. Selected'ı, evet. Ardından evet, Highway Gothic yapalım. Tabii ben bir önceki videomda abi bunu önermemiştim de abi, yani yazımlar bence uyuyor, o yüzden kullanabilirsiniz. UI stroke ekleyelim. UI stroke'u evet, birazcık border yapalım. Thickness'ı 3 yapalım. Evet. Buna bir de <laughs> sonra bir şey eklemeyi, UI corner eklemeyi unuttuk aynen. Evet, gördüğünüz gibi UI corner'ı 0.9 yapıyorum ve yani değişiklik olmadı ama neyse. <laughs> Yani değişiklik olmadı harbiden. Neyse, local script ekleyelim ve bir dakika. <laughs> Bu bir yanlış oldu. Bir dakika. Bir dakika. Ben bunu kapatma buton işte script parent. Tabii bu direkt local olmadan abi bir şey yazısal bir şey yaratamıyoruz arkadaşlar. Evet. Kapatma buton nokta mouse button one click commands connect function. Bir dakika. Bu ne be? <laughs> Bu arada az önceki çıkan anlamsız şey ben anlamını bilmiyorum vallahi. Zaten <laughs> anlamsız şeyse anlamı yoktur. Bir dakika. Script nokta parent nokta parent nokta parent nokta, ya bir dakika. Script nokta parent nokta visible visible eşittir false. Evet. Gördüğünüz gibi abi bu kadar da. Evet, ardından bunu seçelim show frame'e ve kapatalım. İsterseniz arkadaşlar şey birden fazla text label varsa bunu title olarak değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Ardından bitti abi, bu kadar. Tabi diğer value'yu da göstereceğim birazdan. Şimdilik çalışıyor mu diye bakalım. Harbiden çalışıyor abi. Gayet de güzel. Çalışıyor. Abi bir de abi ne yapacağız? Son olarak da bir tane label bu şey value ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar toolbox sizde açıldı değil mi? İlk önce models şeylere geliyorsunuz. Bir dakika. Creator Store'a geliyorsunuz. Ve abi Bu arada benim neden mouse'um yok oluyor oraya gelince? Neyse, tamam. Bu sefer yok olma, az önce yok olmuyor bize. Neyse. Bende şu an gözükmüyor ama sizde gözüküyor olmalı. Neyse, şimdi buraya abi Coins GUI yazın. Evet abi, Coins GUI yazdıktan sonra buradan rastgele bir tanesini seçebilirsin ama rastgele birazcık anlamsız oldu. Bu değil, bu değil, bu değil. Yani bunda bayağı şey var. Evet, coin. Bunun %100 çalıştığına eminim çünkü. Evet. Evet, bu çalışıyor. Bir dakika abi, ben bunu Game UI olarak değiştireyim. İsmindeki karışmasın. Zaten karışmaz ya yani. Coin background. Evet. Text label. Evet, gördüğünüz gibi abi harbiden çalışan bir script. Ama abi Leader Stars'ta cash value falan filan falan filan vardı. Bu oyun neden çalışmıyordu falan filan. <laughs> Ne, boş ver. Evet abi. Buraya sizin şey nokta, evet. Leader Stars'ta bir tane, evet. Bu script'in %65 ihtimalle çalışıyor olması lazım yani. Çünkü ben bir önceki denediğimde çalışmıyordu herhalde, bilmiyorum. Neyse abi, coins, coin value, coins, coin, abi neden konuşamıyorum ben ha? Coin value'nun içine bir tane <laughs> harbiden içine. <laughs> Ya abi bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu coin cash value ya bir şeyler bir şeyler yaparsınız artık. Neyse. Arkadaşlar şimdi normal bir coin ekleyelim. Coin. Evet, coin ekledik. Join. <laughs> Ben neden böyle bir şey, kolay bir şey yazamıyorum? Neyse, coin, normal bir coin ekleyelim abi. Coin mesh coin. Evet. Sadece decal var. Adamda sadece decal var. Decal. Aa bak. Decal. Harbiden abi değiştirebiliyorsunuz bunu ama neyse. Aa bak. Low poly coin'i iki tane decal eklemiş, böyle satıyor. <laughs> Satmıyor aslında. Parayla satmıyor ama yani. Neyse. 6000 sales mı? Respawning coin. Collect script cash bilmem ne bilmem. Bağıracağım. Evet. Hayır, çalışmıyor. Coins value diyor ama. Abi şimdi dur bir dakika. Çalışması lazımdı %65 ihtimalle. Neden söyleyeyim mi? Çalışıyor çünkü aslında çalışıyor ama burada cash ya coins. Coins. Coins oluyor. Evet, bu kadar.
Evet. Yanımızda ve çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tabii ki de abi size çok fazla <laughs> bunları istediğiniz gibi silebilirsiniz artık abi. Bir şey adam bunu yapmak için ne kadar uğraşmış, ben siliyorum. <laughs> Neyse. Abi bu arada şöyle diyeyim ki arkadaşlar sizlere shop frame böyle bir sürü şey yapmak için arkadaşlar benim videolarımı izleyebilirsiniz. Böyle güzel GUI'lar veya arkadaşlar yeni oyunlar oynarken arkadaşlar videolar da izlemek istiyorsanız arkadaşlar benim videolarımı izleyebilirsiniz. Neyse. <laughs> Onu biraz uzattık abi. Neyse. Gördüğünüz gibi abi çok güzel bir şeyimiz oldu. Harbiden çok iyi. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. <laughs> Harbiden be. Çok güzel oldu. Arkadaşlar yani bunun gibi bir sürü video istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videolar için hoşça kalın ve bay bay.